Kıymetli dostlar, minik karavanın mobilya kaplamaları için ızgara ahşapları hazırlığımız başladı. Karton ve makas ile ilk kalıbımızı hazırladıktan sonra arkasından MDF'ye dekopajla kalıbımızın ilk orijinal master'ını hazırlamış olduk. Kıymetli dostlar, merhaba. Minik karavanın ikinci katındayız. Tavan çıtalarını oluşturabilmek için altına iskele olarak oluşturabileceğimiz ahşapların hazırlıklarını yapıyorum. Öncelikle kağıttan bir kalıp hazırladım. Hazırlamış olduğum kalıbı da yeniden MDF'den keserek gördüğünüz üzere bir kalıp haline getirdim. Bunları yaptıktan sonra ahşap lambirlerimizi uygulayabileceğiz. Tam hazırlığım bittikten sonra bunları sanayide bir ahşap ustasıyla hazırlayacağız ve aracımıza getirip uygulamaya başlayacağız. Ahşapları üretmek için ağaç sanayisinde Erdal ustamızın yolunu tutmuş olduk. Erdal Usta bize en beğendiği, en özel sarıçam ahşaplarla çıtalarımızı hazırlamaya başladı. Yaptığımız kalıpları kalemle öncelikle ahşaba aktardı. Ardından şerit testereyle kaba kesimleri yaptı.
Kaba kesimleri biten ahşapların el frezesiyle istenilen net ölçülere getirmiş oldum. Kıymetli dostlar merhaba. Daha evvelden hazırlamış olduğumuz ahşap kalıpları hazırlamak üzere ahşap sanayisine geldik. Erdal ustamız belirlemiş olduğumuz ağaç cinsinden sarıçamdan bizlere ızgaralarımızı hazırlayacak ve böylelikle tavan çalışmalarımıza başlayabileceğiz. Erdal Usta tavan çıtalarını bitirdikten sonra istemiş olduğumuz çıtaları da bizler için hazırladı. Bizler de hazırlanan ahşaplarla birlikte birkaç tabaka plywood, su kontrası, OSB ve ahşaplarla yola koyulduk.
Allah bereket versin kardeş. Güle güle kullanasın.
Bereketini gör abi. Sağ olasınız. Teşekkür ederiz. Tamam. Minik karavanın lambirileri de geldi. Onları ve hazırlatmış olduğumuz ahşapları da indirdikten sonra aracımızın alt katı için plywoodları dekopaj ile kesmeye başladık. Kesimleri yapılan plywoodların yerinde alıştırmaları yapıldıktan sonra spiralle zeminde kalan vida kalıntılarını ve şasenin üzerine Dyson uygulayarak plywoodları yerleştirdik ve vidaladık.
Baba, biz bunları yaptık ama bunun üstüne ne gelecek böyle?
Efendim aşkım. Bunun üzerine şimdi bu su kontrası dediğimiz plywood gelecek tabana. Ondan sonra da üstüne yeniden bir kaplama yapacağız. Ama daha kaplamayı henüz
Nasıl bir kaplama?
yani su geçirmez, ısıya dayanıklı, suya dayanıklı bir kaplama yapacağız. Arkasından zemin kenarlarına da Dyson çekerek su ve toz sızdırmazlığı uygulaması. Bu hafta çok çalıştık. Ancak videomuz kısa oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.